Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Lais'in evini yapacağız ama ondan önce bir hediye paketini açalım. Ben yanlışlıkla arkadaşlar buraya basmıştım. Tabi sizler için bu hediye paketini daha açmadım. Hemen açalım. Aa, tavşan çıktı. Tamam, iyi. Şimdi arkadaşlar oyuna girelim. Ben yanlışlıkla bunu açmıştım. Tabi hediye paketini açmadım. Sizlerle birlikte açacaktık. Ben buradan arkadaşlar elmas aldım. dört yüz kırk verecek. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Arkadaşlar ben sadece arkadaşlar bakın şu önleri yaptım. Böyle önleri yaptım sadece. Şu havuzu suyla doldurdum. Ee, işte şemsiyeler koydum. Şu şemsiyeyi daha yapmamışım. Yapıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yaptım. Şimdi eve başlayalım. Buraya bir tane musluk yapacaktım. Daha içine su koymadım. Ee, o zaman yapmaya başlayalım. Şimdi en son burada kalmıştık. Bir de arkadaşlar ben garajı yaptım. Orayı da göstereyim. Bakın araba yolu olduğu için şurayı kapattım. Sadece buradan giriliyor. Bir de burayı yaptım. Bir de arkadaşlar bakın. Burayı da odalar yapacağım. Bu yere bakın. Bu yere böyle bu yeri tamamen tahta yapacağım. Bu tahtadan. Bu tahtadan yapacağım. Odalar yapacağım. Bazı odaları ben yaptım. Bakın böyle oldu. Tabii daha içlerini yapmadım. O zaman vakit kaybetmeden yapmaya başlayalım. Yani yapmaya başlayalım artık yani. Çok uzattım ben de. Şöyle bir güncelleme geldi arkadaşlar. Bakın blok koyuyorum. Güncelleme de olmayabilir. Top builder olduğum için de olabilir. Bilmiyorum. Sizde böyle oluyor mu? Bakın arkadaşlar koyuyorum bir tane blok. Bazı bloklar kendisi de oluyor. O yüzden önlerini bayağı kolay yapmayı başardım. Evi zaten yapabileceğime inanamıyorum. İni, ay inanıyorum, konuşamadım. İnanabiliyorum yani. Hayalimdeki ev ya. Gerçekten. Hayalimdeki evi yaptığıma şu an inanamıyorum gerçekten. Bu arada arkadaşlar şöyle yaptım. Ben babaannemde oyuna girmiştim. Daha sonradan bunlar hep yirmi yedi liraydı. Daha sonradan ee, top builder oldum. Daha sonradan da sıfır lira oldu. Ben anlamadım. Bu oyun nedense çok kolay bozuluyor yani. Yani ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum artık ben bu oyun. Yani kocaman bir şirket tarafından yap yapıldı mı? Ya kocaman bir şirket tarafından yapıldı herhalde. Ama oyunda bozukluklar var nedense. Neyse biz oyunumuza dönelim ya.
Uzun zamandır gelmiyor videoda bu arada. Jan Minecraft Dungeons videoları gelecek de program bakıyor, bakacak annem. Çünkü arkadaşlar klavyenin aa, tam sonra yapacağım. Çiçeği falan sonra koyacağım. Sonra arkadaşlar şu çiçeği falan koyacağız. Bu arada bakın şu sesten rahatsız oluyorsunuz. Telefonunuzun sesini kısabilirsiniz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay ne oluyor oğlum? Biz en son şu ağacı yapacaktık ya. Bu arada arkadaşlar bu Lais'in evindeki ağaç var ya. Aslında içi boşmuş. Yani. Neden öyle yapmışlar gerçekten ben anlamıyorum. Ya çiçek koydurma bana artık. Şu şey göstermesin artık bana. Sonra koyacağım çiçekleri. Sonra alacağım. Şimdi değil. Burada bir tane havuz gibi mavi bir şey olması gerekmiyor mu? Nerede o? Neyse. Normalde burada mavi bir şey vardı. Orayı da ben su koyacağım. Tabii sonra. Bu arada arkadaşlar Lais'in evi yine yapıyorum ya şu anda. Bu ev benim olacak. Bu arada beş dakika olmuş. Hızlıca yapmaya çalışıyorum ya. Keseyim mi ya bazı yerleri? Ay. Ne oluyor? Bence arkadaşlar bakın. Şu, keseyim burayı. Şöyle yapıp ben geliyorum. Bakın şuraya şöyle yapıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yaptım şuradan şuraya mermerleri koydum yani. Buna mermer mi denir artık? Ay mermer. Nasıl okunuyordu ismini unuttum. Mermer. Ay. Merve değil pardon arkadaşlar. Merve is, isim. Mermer diyorum ha. Mermer. Okuyamadım bir an ismini. Merve demiyorum arkadaşlar bakın. Mermer. Mermer. Mermerleri koydum işte şuraya. Buraya da arkadaşlar su koyacağım ama sonra. Yani şu, şu bitkileri koyacağım zaman.
Burada da küçük bir tane havuz olsun işte. Bahçede havuz var da burada da havuz olsun. Evin maşallah iki tane havuzu olacak. Reklam izleyerek alacağım şunları sonra. Ay, alacağım şunları sonra beş dakikalığına. Çok güzel olmaya başladı. Ben yerleri yapıp geliyorum şöyle şu yerleri. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yaptım yerleri. Şimdi burayı yapacağız. Ben şu özelliği çok sevdim. Yani bir tane blok koyunca bir sürü koyuyor ya. Şunu almazsam bile bir tane blok koyduğum için bazı şu bloğu alamadığım blokları bazen doldurabiliyor. O yüzden sevdim. Abi bunlar da bir sürü blok peki istiyor ya, anlamıyorum. Hepsine reklam verirsem ben video yetişmeyebilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hepsine reklam izleyerek tamam alabiliyoruz. Hakkım biterse ve yapamazsam o sıkıntı. Mecburen elmas veririm yani. Oyun bozulduğu için doksan elmas istiyor. Ben anlamadım ki bu işi. Devam. sekiz dakika olmuş bu arada. Şu an evin çatısını yapıyorum. Şu an evin çatısına çıktım ve evin çatısındaki blokları koyuyorum. Şu an sonsuz merdiveni falan görebiliyorum. Bu arada arkadaşlar bir dakika geliyorum. Biz bu arada arkadaşlar anlamayanlar için söyleyeceğim. Biz şu an arkadaşlar şunu yapıyoruz. Biz şu anda arkadaşlar bunu yapıyoruz. Yani bunu. Havuz gibi yer dediğim bakın bura. Biz arkadaşlar şu anda bu evi yapıyoruz. Ben buna Lais'in evi diyorum yani. Anlamayanlar için gösteriyorum. Neyse ev yapmaya devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Deminden kayıtı açmayı unuttum. Bu yüzden bazı blokları koydum yanlışlıkla. Neyse. Ay, kayıtı açmayı unuttum ya.
Ben bu ger- ben bu evi gerçekten çok sevdim ya. on dakika olmuş. Hızlı yapmaya çalışıyorum bu arada. Parmaklarım oradan oraya, oradan şuraya geçiyor. Burası neresi oğlum? Çatı katı galiba. Oğlum bu evin çatı katına çıkılabiliyor mu? Bak çatı katında kalmayayım ha, evi bitirip şimdi. Ay. Aa bak otomatik koydu şu blokları. Ben otomatik koydu. Evi bitirdikten sonra yani şu bitkileri falan koyacağım. Aa doğru, sonra koyacağım. Evi bit bitir nasıl bitirerek bitkileri koyayım. Ama neyse ne ya. E bayraklar yapacaktık. Hah. Şöyle bayraklar yapacağız daha.
Ya ben çatıyı yapıp geliyorum. Vallahi çok uzun sürecek ha. Bu ne? Arkadaşlar devam ettireceğim yani. Burayı da sizinle yapayım yani. Bu, bu yeri de yani sizinle yapayım. Çünkü bakın bayağı ilerlemişiz yani. Haritaya bakıyorum. Bayağı bir yapmışız baksanıza. Yani. Şimdi şu kule gibi yeri yapacağız. Şurayı, şurayı yapacağız. Yani yapalım, yapacağız değil de yap, yapalım. Ay. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz ev yaparken bazen konuşmuyorum yani. Çünkü konuşacak kelime bulamıyorum yani. Yani sadece yapalım mı diyeyim yani. Bilmiyorum. Atla artık ha. Ay ne oldu oğlum? Atladım, beni geri çıkardı. Bug oldu. Merdivenden çıkacağız galiba buraya ya. Ben hiç buraya çıkmadım yani. İlk defa çıkıyorum. Merdiven koymazsa da vallahi kendim merdiven yaparım yani. Yaparım. Bunu da söyleyeyim. Beni şuraya çıkarır mısın? Yap. Düştüm ya.
Ay. Artık bitsin şey, bu ne ya? Yani oyuna güncelleme gelmesi, sınırsız blok güncelleme gelmesi on milyon kere blok değiştirmiştim vallahi. Şu çatı da bitsin artık ya. Top Builder kutlamasında arkadaşlar şöyle bir şey yazmıştım. bin milyon üzerinde yarın ev yapılacak demiştim. Bakın bin milyon üzerinde yani. Hatta on iki bin yetmiş beş blokmuş bu. on iki bin yetmiş beş blok. on yedi dakika olmuş. Ay. Vallahi yirmi üç dakikayı geçerse yani elmas veririm, onu söyleyeyim. Ben ay ya çok sıkıldım ya. Hala bitmedi bak. Hala bitmedi.
Artık bit, gerçekten bit artık bit. Ev biter misin artık? Vallahi yoruldum ya. on dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Ay, ne kadar yoruldum ya. Ter içinde kaldım. Geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Vallahi çok terledim ya. Çok terledim. Ellerim terledi. Bu ne? Bazen Minecraft Dungeons oynarken de ellerim terliyor. Klavye hep terli terli oluyor. Siliyorum bazen. Ne oluyor? Ay vallahi ay. Çok sıkıldım. Konuşacak bir şey de bulamıyorum ki yani. Video sessiz video da olabilir yani. Konuşacak bir şey bulsam ne oluyor?
Oh. Konuşacak bir şey bulsam yani video sessiz olmayacak da işte konuşacak bir şey yok. Bitmeye yani az kaldı. Kaç blok koymuşuz? dokuz bin dört yüz kırk beş koymuşuz. Koyarak da artıyor. Ay. Ay. yirmi iki dakika olmuş. Vallahi yirmi üç dakika oldu arkadaşlar. Ben arkadaşlar ee, video izleyerek elmas alacağım. Daha sonra da şunu bitireceğim arkadaşlar. Ben onu yapıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben parayla bitirmek yerine kendim yapacağım böyle. Devam edelim bence arkadaşlar. Yani zaten çok az kaldı bakın. Ay. Çok az kaldı bakın. Aa, seksen dokuz elmas istiyor, seksen yedi.
doksandan azalmaya başladı bayağı bir. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Ay. Bayağı az kaldı ya. yirmi beş dakika olmuş. yirmi dakika, yirmi altı dakika olursa dur arkadaşlar ben devam ediyorum. Keseceğim burayı çünkü gerçekten ee, video çok uzun sürecek çünkü burayı keseceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz da şöyle bir şey geldi. Bakın reklam izleyerek evi yapabiliyormuşum. O zaman ben reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bitirdik. Bitirdik be. Evin önünü göstersin, daha sonradan basacağım. Ha? Oley be. Sonunda. Sonunda. Reklamı atlayıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Resmi de böyle yaptım. Ee, bakın artık yaptık. Sonunda. Var ya yani sonunda. Şimdi ben ee, şunu reklam izleyerek alıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Daha sonradan ben bu evin fotoğrafını da çekeceğim. Videodan sonra çekerim yani. İlk önce şu musluğu yapacağım. Ay. Hemen şöyle yapayım. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Deminden babamın telefonu çaldı. Bakın. Suyu da koydum. Şimdi arkadaşlar evin arkasındaki, hatta dur şuraya çiçekler koyacaktım ben. Nasıl unuturum ben bunu? Tamamdır.
Tamamdır. Bir de şöyle çimenler koyayım. Biraz daha güzel görünsün. Yapay durmasın çimenler. Şuraya da koy, şuraya da koy. Ay, yanlış yere koydum. Şimdi şu arkadaki havuz gibi yere koyacağım. Baksanıza mükemmel oldu ya. Ev yani. Ay. Dur. Oyun dondu. Oyun. Oyuna bir şeyler oluyor. Oyun da onu evini zıplatıyor. Ha. Havuz gibi yeri de yaptım. Şimdi dur. Reklam gelme. Reklamı atlayıp geliyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hızlı olmam lazım çünkü yani ee, nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Yani video çok uzun oldu. Hemen videoyu bitireceğim. Şu çitleri şuraya koyup. Arkadaşlar video bitti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ay. Bakın böyle oldu. Görüşürüz. Bay bay.